Selam dostlar, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Şu an Numanayan dört hesabındayım. Bu hesapta biliyorsunuz bir seviye yedi yüz elli kupa challenge videolarımı çekiyorum. Yani her karakteri burada bir seviye tutuyorum ve onları yedi yüz elli kupaya kasıp challenge yapıyorum. Bu şekilde video serim var biliyorsunuz. Bugün bu videomuza bu hesabın sandıklarını açacağım. Biliyorsunuz güç puanları oyuna eklendi. Ben de o yüzden güncellemeden önce açmak istemedim sandıkları, çünkü e, ne olur ne olmaz. Sonuç olarak sandık açacağız. Güç puanları içerisinden çıkar. E, daha hızlı bir şekilde hesabımızı maxlayabiliriz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ben bu hesapta yükseltme yapmadığım için, e, herhangi bir on bir seviye yapamayacağım. Ama gel git zaman, e, bir seviye yedi yüz elli kupa yapmış olduğum challenge karakterlerimi daha sonrasında on bir seviyelere falan çıkaracağım. Ama şu anlık bu hesabım bir seviye yedi yüz elli kupa challenge hesabım. O yüzden herhangi bir yükseltme yapmayacağım dostlar. Ee, videoya like atıp bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Ve bu videoyu sona kadar izlersen çok sevinirim. Bana çok destek vermiş olursunuz. Zaten sekiz dakikalık çok kısa bir video sizlere ayar, ayarlayacağım, hazırlamaya çalışacağım. Şimdi abi burada, e, efsanevi çıkma oranımız çok düşük. Destansı gizemlilerimiz zaten normal, yani orta, e, her zaman aynı oranda oluyorlar zaten. Hesabımızda kaç tane karakter var? otuz karakter var. Toplamda yirmi dört karakter daha çıkacak. Şöyle çıkmayan karakterleri hızlı bir şekilde bakalım. Ee, kupa yolu karakterleri var. Ee, bir, iki, üç, dört, e, üç, beş, altı destansı var. Baya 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 gizemliler var, efsaneviler var, kromatikler var falan filan derken bu hesapta baya bir, e, sandık açılımı yapacağız. Öncelikle şöyle kupa yolundan başlamak istiyorum. Burada herhangi bir şeye fark ediyor mu bilmiyorum. Hızlı bir şekilde vereceğim abi. Ya bu hesapta nasıl anlatsam, yani bir şey yükseltmediğim için hangisine güç puanı vereceğim, hangisine veremeyeceğim, onu çok fazla, e, ayarlamaya gerek yok.
You totally deserve that.
Yani hepsine vereceğiz nasıl olsa, çok da önemli değil o yüzden. Daha sonrasında ilerleyen zamanlarda bu hesaptaki bir seviye yüz elli kupa yapmış olduğum karakterlerimi, e, on bir seviye basacağım zaten. Herhangi bir sıkıntı yok o konuda. Şöyle hızlı bir şekilde açtım. Geldik şöyle önceki sezondan şöyle geldik abi. Şimdi de bu hesapta şöyle bir durum var. Elmas çok birikti bu hesapta. Diyorum ki bir sürpriz seriye mi başlasak diyorum. Eğer, e, güzel like'lar atarsanız, e, bu video böyle yüz like gelirse arkadaşlar, e, yeni başlayacak olduğum seriyi açıklarım. E, bir sonraki sandık açılımında ya da bir sonraki videoda açıklarım. Bu video yüz like bekliyorum. E, beş yüz yirmi beş elması var. E, güzel bir seriye başlamayı düşünüyorum. Kafamda güzel bir seri var. Elmaslarla alakalı bir seri var. E, canlı yayınlarda bahsetmiştim. Ufak bir, bir bahsetme durumum olmuştu ama, e, sizler de inşallah bir yüz like atarsanız diyecektim ki vay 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 vay, ne vereyim abi? Boğa'ya vereyim abi. Fark etmez, nereye verdiğimizin çok bir önemi yok abi. O yüzden kafama göre veriyorum. Böyle hızlı bir şekilde açıyorum abi. on üçüncü seviye. Amacım burada karakter çıkarmak. Ne kadar çok karakter çıkarırsam o kadar daha iyi benim için. Bakalım ne olacak abi. on altıncı seviye. on yedi.
E, normalde güç puanları gelmeseydi ben bu videoyu size çoktan atmış olacaktım. Fakat güç puanları geleceğini e, bilme, yani şöyle söyleyeyim. E, sneak peek'ler falan geldi ya. E, Brawl Talk geldi, sneak peek'ler geldi. Orada güncellemede e, böyle bir olayın geleceğini söyledikleri için ben sandık açılımı yapmadım. Normalde daha erkenden e, bu videoyu sizlere sağlayabilirdim. Dediğim gibi bu videoda bir yüz like gelirse e, güzel bir e, seriye, challenge'a başlayacağız dostlar. Bilginiz olsun. Şimdiye kadar, şimdiye kadar sadece bir tane güç puanı çıktı. Hadi bakalım yirmi dokuz. E, mega sandıklardan daha çok e, güç puanı çıkıyor eğer çıkarsa diyecektim ki çıktı zaten. Şöyle beş yüz elli altı çıktı abi. Ben burada Shelly'e mi vereyim ya? Shelly'e vereyim abi. Shelly madem kafada duruyor. Abi Shelly'e vermeye devam edelim ya. Şöyle altınımızı aldık. Şöyle üç puanımızı Shelly'e verelim abi. Ya bu hesapta bir seviye yedi yüz elli kupa yaptığım karakterleri on bir seviyeye kasacağım zaten. on bir seviye kasacağım zaten. Ama şimdilik dokunmuyorum. Çünkü bayağı bir sıkıntılarımız var. Ana hesapta kupa kasıyoruz. Yan hesaplarda kupa kasıyoruz. Sandıklar açıyoruz. Etkinlikler, güncellemeler, oyun modları derken hani bu hesaba bir seviye kasmak ee, daha den vakit bulamadım ama tabii ki de kasacağız yani. Sıkıntı yok. kırk beşinci seviye mega sandık, burada herhangi bir güç puanı gelmedi abi. Güç puanlar çok önemli ya. Puanlar çok önemli. Bir dakika. Şöyle verdik abi. elli bir. Buradan güç puanı gelmedi. Buradan elmasımız geldi abi. Şöyle güç puanı açıyorum. Ekrana bakıyorum çünkü tablet masanın üstünde. Bir daha şeye bakmak istemiyorum abi. Buradan bir şey gelmedi. Buradan bir şey gelmedi abi. Buradan bir şey gelmedi. altmışıncı seviye. altmışıncı seviyeden herhangi bir şey gelmedi. altmış bir. Buradan da bir şey gelmedi. yirmi elmas daha aldık abi. altmış üç. Buradan yüz güç puanını şöyle Shelly'e veriyorum abi. Şöyle açtım abi. Aslında şöyle bir şöyle bir durum da var. Ben buradaki e, bir seviye yedi yüz elli kupa yapmış olduğum karakterleri on bir seviye basarsam bu sefer hata yapmış da olacağım. Çünkü niye derseniz e, sandık açıyoruz. Gear'lar kaçıyor. Yani gear'lar çıkabilme olasılığı var biliyorsunuz. Gear'lar çıkmıyor. Jetonları çıkmıyor. E, aslında bilmiyorum ne yapacağım. Bir yorumlara bir yazın bakayım. Bu hesapta ne yapayım? E, bunlara level basayım mı? Gerek var mı? Bir sürü yan hesabımız var. Onlarda on bir seviye karakter zaten var.
Bunda gerek var mı? E, full max hesap olsun ama bir seviyede kalsınlar, yükseltme mi? Bir yazın bakalım ya yorumlara, merak ediyorum yani. Aslında hani buradaki karakterlere ihtiyacım da yok açıkçası, bir sürü e, karakterimiz var zaten. Anlamadığım bir şekilde bu hesaba <laughs> neden e, şey gelmiyor? Oo güzel. Anlamadığım bir şekilde bu hesaba e, herhangi bir karakter gelmedi. Fark ettiniz mi? Herhangi bir karakter bu hesaba gelmedi abi. Şöyle Nita'ya vereceğim. Abi neden bu hesaba e, herhangi bir karakter gelmedi? Gizemli destansı gelmedi. Efsanevi gelmedi. Kromatikler gelmedi. Niye gelmedi bilmiyorum. Birazcık şanssız bir e, sandık açılımı oldu açıkçası. Bakın arkadaşlar, şu an Shelly'yi e, yükseltmemi istiyor oyun ama yükseltmeyeceğim. E, dostlar, e, bir videomuzun da sonuna gelelim. Dediğim gibi arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum açıklama kısmına. E, bu videoyu yüz like atarsanız, e, eğer bir yüz like gelirse bu hesapla e, elmasları kullanarak güzel bir seriye başlamayı düşünüyorum. Bu birincisi. İkincisi, bu hesapta bir seviye yedi yüz elli kupa yaptığım karakterleri on bir seviye yükselteyim mi? E, yoksa yükseltmeyeyim mi? Bu şekilde e, full max olsun, e, karakterler max olsun ama bir seviyede mi kalsın? Böyle bir challenge hesabım mı olsun? E, değerli görüşlerinizi, yorumlarınızı e, açıklama kısmına bekliyorum dostlar. E, görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.